Merhaba.
Taha güne farklı bir şeyler yapma hissiyle uyanmıştı.
Bugün değişik bir şey yapsam.
Her gün yaptığı gibi oyun oynamak, kitap okumak ya da resim yapmak gibi değil de daha başka bir şey bulsam diye düşünmüş. Evde bir arayış içine girmiş.
Acaba ne bulabilirim?
Derken fotoğraf makinesini görmüş. Bugün çok güzel fotoğraflar çekebileceğini düşünmüş.
Hey, buldum galiba.
Hemen makineyi almış ve işe koyulmuş. Öncelikle evdeki çiçeklerden başlamış. Menekşeler ne de güzel görünüyormuş. Ve pencerenin kenarına konan kuşun fotoğrafını çekmiş.
Merhaba.